Küçük, hafif ama leziz bir tatlı istiyorsanız vişneli sakız muhallebisi. Küçük bir bardakta sunumu da şık, yapması da kolay, yemesi şahane. Vişneli sakız muhallebisi, biz buna vişneli sakız diyoruz. Muhallebi kısmını pas geçiyoruz. Vişneli olduğuna göre tabii ki vişne lazım. Mevsiminde vişne evet tabii ki kullanılabilir. Çok çok da güzel olur. Ama biz daima donmuşunu kullanıyoruz. Hayatta çok kolay. Dolayısıyla böylelikle bunun yaz, kış mevsimi olmadan her zaman yapabileceğiniz bir tatlı haline dönüyor. Altta bir muhallebisi var. Üstü için iki yüz elli gram vişne kullanacağım. otuz gram şekerim var. Çok tatlı olsun istemiyorum. O vişnenin böyle e, ekşi buruk haline devam etmek istiyorum. yüz yirmi beş gram kadar suyum var. beş yüz mililitre süt için otuz yedi buçuk gram un lazım. yüz on yedi buçuk gram da toz şeker lazım. Bir de on sekiz gram kadar nişasta koyacağım. Koyulaştırmak ve kıvam yapmak için buğday nişastası kullanıyorum ama istiyorsanız mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bu gram işi önemli. Bakın otuz yedi buçuk gram gibi komik bir rakam söylüyorum size. Ha, o zaman otuz yedi buçuk gram tartımız var mı? Özür dilerim ama meraklıysanız bir tat, tartı lütfen alın. Çünkü tartı dediğin e, tatlı yaparken çok elzem bir şeydir. E, öyle su bardağıyla şunla bununla olmaz. Niye olmaz? Çünkü benim su bardağım iki yüz mili olur, sizin su bardağınız yüz elli olur, öbürünün su bardağı iki yüz kırk olur. Neye göre ölçü vereceğiz? Ondan sonra deniyor ki ay şekerim onun da ölçüleri hiç tutmuyor. Niye tutmasın? Onun bardağıyla senin bardağın aynı mı? Olamaz. Çünkü bir standartı yok bu ülkede bu işin. Dolayısıyla su bardağı bence bir ölçü değildir. Bunun dışında bir de sakızlı bir muhallebi yapıyoruz. İsmi üstünde vişneli sakız. Sakız çok ağır, bütün lezzetleri ele geçiriyor. Çok sakız iyi olmuyor. dört kişi için, beş yüz mililitre süt için şu kadarcık bir sakız kullanıyorum. Tencerenin içine unu ve e, şekeri koydum. Onları şöyle iyice bir karıştırıyorum birbirine. Sonra buna sütü ekleyeceğim. Tabii karıştırmaya devam etmek lazım. Daha tencerenin altını yakmadım. Ha, bu arada daha önce e, sakızı dövdüm ve sütün içine koydum. Altını şimdi yakıyorum. Un olduğu için, dibi tutacağı için tabii ki karıştırarak yapıyorum bu işi. Bunların altına şöyle bir şey koydum. Çünkü bu sıcak olacak. Buna dökünce elimle tutamam. Şimdi üzerinde vişneli bölüm de olacağı için bunu böyle boş bırakmak lazım. Bunların soğumasını beklemek gerekiyor. Soğuyup kendilerini tutmaları lazım. Vişneleri ondan sonra koyacağız. Vişneyi üstüne koyduğumuzda içine çökmesin. Bu çok önemli. Biraz burada dışarıda soğuyacak, sonra da buzdolabına girecek. Bunun içinde vişne, şeker ve su var. Bu şeker eriyecek, hafif pişecek. Vişne istediğim kıvama gelecek. Sonra da nişasta biraz suyla açılmış olarak onun içine katacağız. Belli bir koyuluk getirecek.
Vişneler kaynadı, yumuşadı. Şimdi nişastasını katmak lazım. Bunu bunun içine koyduktan sonra karıştırıyoruz hemen, biliyorsunuz. Daha çok pişirdikçe daha kalın olacak. Ama bir parça da nişastanın pişmesi lazım. Muhallebiler soğudu. Dolaptan çıkardım. Tutmuş olması çok önemli ki içine bu sıcak şey löp diye çöker yoksa. Vişneli sakız muhallebisi. Bir daha buzdolabına girecek. Tamamen soğuduğunda yenmeye müsait.